Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün sizlerle evi göstereceğiz. Yani şimdi göstereyim. Burada bir dolap var yani. Bu açılıyor ama biz içine bir şeyler koymuyoruz. Bunu
Arkadaşlar şu şekilde açılıyor.
açayım.
İçine bir şeyler konulabiliyor. Ama biz koymadık.
Evet ama birazcık zor açılıyor.
Aynen, çünkü kapakları sürekli açılmasın diye.
Evet. Burada sepet var. Annem ördü. İçine bir şey koyulabiliyor.
Aynen, sepet.
Annem bunu ördü. Bunu yatak için.
Böyle bir yorgan.
Bunu da annem ördü arkadaşlar.
Bunları bu arada ayrı ayrı alıyoruz. Biz kendimiz taktık. Bunu da annem ördü şu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Ve
Arkadaşlar çok güzel bunlar.
aynen şu şekilde bir makyaj masamız var. Şu şekilde bir oturağımız var. Hira gel, burası yatak odasıydı.
Buraya, buraya da bir şey koyabiliriz.
Aynen, burası yatak odasıydı. Hira gel burayı tanıt.
Buraya yatak odası. Yatak yatılabiliyor.
Çocuk odası.
Masa var. Ay, çocuk odası böyle. Masa var. Böyle şey halı gibi bir şey var.
Burada halılar var arkadaşlar. İster tekli şu şekilde, ister de birleşik kullanabiliyorsunuz. Şurada bir ayna ve tabure var. Burası da çocuk odasıydı. Bu arada şu şekilde evimiz.
Arkadaşlar burası tuvalet. Tuvalet bu. Ay lavabo.
Burası, burada bir lavabo var. Biz her parçasını yapmadık.
Evet.
Bazılarını boyadık, bazılarını boyayamadık. Böyle dev gibi bir mutfak var mutfak için. Burası tuvalet. Hira göster.
Tuvalet. Tuvalet yani bura.
Şöyle bir makyaj masası var. Şurada bir lavabo ve masa var.
Bura masa.
Mutfağa gel Hira.
Mutfak böyle raflıklar var.
Böyle tabaklar için raflıklar var. Şu şekilde şuraları beyaz, şuraları gri. Bunların da raflıklarına bir şey koyabilirsiniz.
Tabureler var, masa var, örtü var.
Şu şekilde bunu da annem ördü. Şöyle bir halı. Bir masamız var ve çeşitli sandalyelerimiz var.
Burada bal, ay bahçe.
Burası da bahçe. Burada taburelerimiz var. Burası balkon. Şurada bir çift kişilik bank var. Burada tekli tekli taburelerimiz var. Dur.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.